Alo, hayırlı sabahlar hocam.
Hanımefendi hayırlı sabahlar, programımıza hoş geldiniz.
Sağ olun hocam. Hocam ben bir soru soracaktım size.
Buyurun. Buyurun efendim, buyurunuz.
Ee, benim annem işte sadece beni karnında taşımış dokuz ay. Ben şu an otuz üç yaşındayım. İşte bir anneliğini görmedim, bir faydasını da görmedim. Şimdi felç, e, felç oldu. Ben de bakmak istemiyorum. E, elindeki mal varlığını da tuttu kardeşine verdi. Bunun şeyiyle de bakmak istemiyorum. Yani ne yapmalıyım?
Yani mal varlığını kime verdi dediniz? Bir daha söyleyin.
Kardeşine, dayıma vermiş oldu.
Niye onlara verdi? Onlar baktığı için mi?
Valla belli küçük bir ücret karşılığında almış dedi de şey, ama mesela önceliği ben dedim ki önceliği ben de ödeyebilirim. Öncelik benim olsun dedim. Önceliği onlara tanıdı yani. Ben de şu an bakmak istemiyorum.
İyi. Peki hiç baktın mı annene?
Ya arada gidip geliyordum. O da bana hiç bakmadı. Babaanne baktı, dayılar baktı. Onun bunun kapısında büyüdük işte.
Anladım, anladım. Peki annen,
Ben de şu an bakmak istemiyorum.
peki annen şimdi o mal varlığını e, sana verseydi bakar mıydın?
Ben belki bir nebze derdim ki işte annelik yaptı diye bak bakabilirdim. Ama on, ondan dolayı da bakmak istemiyorum.
Peki, peki e, hanımefendi, annen niye sana bakmadı? Diğer diğer kardeşine baktı mı?
Ben tekim.
Ha, teksin. Niye bakmadı sana sence? Yani bir, bir problem mi var yani aranızda?
Valla ayrılmışlar işte öyle.
Babanla ayrılmışlar.
Evet.
Ee, yani intikamını senden mi alıyor? Ee, babanın babanın intikamını senden mi alıyor yani annen sence?
Valla bir nevi bilmiyorum da yani hiç ciğer yok yani evlat sevgisi, ciğer sevgisi yok.
Anladım. Ee, şimdi sen bir noktadan haklısın. Annen sana annelik yapmadığı için kızgınsın.
Evet. Ya kızgınlığı mesela affettim belli bir süre, gelin olduktan sonra affettim ama baktım ki yapmaya devam ediyor.
Dayın e,
İşte beni bilmiyor, geri uzaklaştım.
yani sen, sana bir zararı var mı? Sen, seni aramıyor sadece. Doğru mu?
Ya işte mesela o şu an muhtaç durumda, ben onu arayıp gidip gelmiyorum.
E sen niye gidip gelmiyorsun? Sen yani şimdi şöyle düşünelim. Senin bir komşun var, Fatma Hanım diye. Fatma Hanım iyi bir kadın değil diyelim. E, düştü, dizini kırdı, ayağını kırdı, elini kırdı.
Evet.
Fatma Hanım'a çorba götürmez misin? Sana sana e, ana annen komşundan daha önemli.
Bu komşuma götürürüm ama bu bu
Annen anneyle komşu kıyaslanır mı yani?
Her yapmasın.
Ama hiç annelik yapmamış. Ha, sadece dokuz ay karnında taşımış.
Onun hesabını Allah ona soracak. Sen sormayacaksın. Sen yapman gereken.
Bilmiyor, bilmiyor. Allah'ı da bilmiyor, kitabı da bilmiyor, hiçbir şey bilmiyor.
Bilmiyor derken bir cahil mi yoksa inkar mı ediyor? İkisi farklı şeyler bakın.
Allah'ı inkar da ediyor, cahil de, ikisi de var.
Allah niye inkar etsin? Anadolu kadını Allah inkar etmez. Durup dururken Allah inkar.
Bu biraz
Efendim?
böyle yani.
Sana kızdığı için mi inkar ediyor yoksa?
Vallahi işte hem bu hale düştüğü için, felç olduğu için.
Yani tabii insan, insan kendi kendine hani hayıflanabilir.
Ondan sonra.
Niye böyle imtihan oldum diye. Ee, o gibi hallerde insanların sözleri mazur sayılabilir. Cenab-ı Allah affeder yani. Ee, zafiyetinden dolayı kaynaklanıyor. Tabii bunu kurcalamak bizim işimiz değil. Ee, Allah annene şifa versin. Allah senin kalbine de biraz daha böyle sevgi versin. Annen netice itibariyle senin sevabını yan, kazanmaya gayret et. Annene git, uğra, elini öp. Gücü var, gücün yetiyorsa yardımcı ol. En iyilik sende kalsın. O kendi kötülüğünün bedelini karşı taraf, kendi Allah katında öder. Allah onun hesabını sorar zaten. Ee, sana düşen gücün yettiği kadar. Tabii dayına, dedene çok iyi davran. Onlar sana iyi davranmışlar. Ee, yani uğraman, uğramanı tavsiye ediyorum kızım. dokuz ay az bir süre değil. dokuz ay on gün boyunca anne e, evladının evladına kendi etinden, kanından, suyundan neyse kendi canından can katıyor. Ufak bir şey değil bu olay yani. Ee, yanlış yapmış olabilir. Ayrılmakla, baba anne ayrılmakla. Ee, o kızgınlığın, o, o evliliğin bir meyvesi olarak sizi de yok saymış olmak istemiş olabilirler. Bu bir ihtimal. Ama yine size düşen şey onları kalbini kazan, onun kalbini kazanmaya gayret etmektir. Bizim tavsiyemiz kızım bu. Biz hayır,
Vallahi o bizim kalbimizi kırıyor. O benim kalbimi kırıyor. Yani o taraf benim kalbimi kırıyor.
sen alttan al bunu. Alttan al o zaman, sen alttan alacaksın. Ee, kırmamaya gayret edeceksin inşallah. Tamam mı?
Tamam, sağ olun. Hayırlı günler.
Sağ olun. Biz, biz kızım, biz biz e, aldığımız eğitim gereği, vicdanımız gereği, imanımız gereği, duruşumuz gereği biz buna git annenden, e, annene hesap sor, anneni üz demeyiz, diyemeyiz. Bizim şeyimizde yok bu. <laughs> Bizim okuduğumuz kitapta bu yok yani. Her halükarda ıslah eden, düzelten, yapıcı olanlardan olmak zorundayız.